Ah siktir. İki kişiymiş. Amına koyayım.
Şimdi Utku abinin kellesini Ya
Kringo'fu. Ya oğlum.
Tukan abi bu arada security'de kameradan gördüm direkt.
Bunun binde birini bile yakalayabiliyor. Yapılan ölçümleri sese dönüştürünce şöyle bir şey ortaya çıkıyor.
Başlat. Dur dur.
Benim de hiç beklediğim gibi bir ses değil ama ne yaparsınız, bilim insanları grafiği sese dönüştürüyor.
Bak. Görüyor musun? Şelale sistemi. Ya lan ters miydi sigaram ya? Bütün girdi ağzıma hep. Tamam oğlum. Zekamızı kullanalım.
Sol taraftaki menüde tersi var ama.
<laughs> Ciddi misin?
Ama
Eyvallah kardeşim.
5 metre alta.
5 metre altta. Benim aklıma şey geldi mesela, hani 5 gün orada kalıyorsun, çok büyük bir zorluk ama mesela ne düşünüyorsun? O geçen zaman, o geçen saatler.
Şimdi, Bravo. Şimdi bir kere ilk başta bir görev aldın ya. Ben en çok SAT birliğimi o kadar çok seviyorum ki.
No, no.
Şeyde,
Ne oluyor kardeşim? Ne bu?